Benimki Arçelik model. Bu dokuz kilogram alıyor. dokuz kiloluk yani. Bayağı memnunum. Tüm programları işime yarıyor. Öyle söyleyeyim. Bence güzel bir makine. Daha sonrasında da deterjan dolabımı ve lavaboluğumun üstünü temizleyeceğim arkadaşlar. Çamaşır makinemin temizliğine başlayalım. Öncelikle şurasını biliyorsunuzdur. Bayağı bir lekeli. Görüyor musunuz şu an bilmiyorum ama şöyle çıkarayım size. Şuradan çıkıyor zaten. Bunu herkes biliyor. Şöyle. Şöyle göstereyim. Buraları ne kullanıyorsanız yumuşatıcı deterjan hep böyle katmanlar oluşabiliyor. Sürekli temizliyorum aslında ama sırf size çıksın diye hususi şunları yapmaya <laughs> çabaladım ki temizleyebildiğimi hani göstereyim, temizliğinin kolaylığını. Bunu da şu şekilde çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın buralarda deterjan kaldığı için katı şekilde kalmış. Bunu iyice lavaboda güzel bir diş fırçam var benim temizlik için kullandığım. Onunla her yerini temizleyip geliyorum arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz bembeyaz oldu. Her yerini detaylı şekilde sürttüm. Şöyle arkası da. Bunu şimdi takmadan önce şuraya bir koyayım. Benim e, sirkeli bir tane şeyim olacak. Bir dakika. Bir tane sirkeli fısfısım var. Bu şekilde kendim doldurdum. Şuraya biraz sıkacağım. Şöyle göstereyim. İçerisinde biraz deterjan olmuş. Şöyle dokunmatik bu bu arada. Değdi. Kapatayım önce bir. Hı. Şurayı şöyle bir alayım. Ne kadar da burası yıkanıyor sansak da arkadaşlar yıkanmıyor maalesef. Bu deterjanlar bakın bu şekilde kalıyor. Şöyle. Bilmiyorum, ben sirkeyi her şeye kullanıyorum. Şu an bir de sol elimle yapmak durumunda kaldım size çekebilmek için. O yüzden zorlandım. Şöyle yeterli. Tamam. Şimdi bunu takayım arkadaşlar. Bir saniye. Şu şekilde taktım. Şimdi de şu içindeki nasıl söyleyeyim biraz kireçlenmeler oluyor arkadaşlar. Şu lastiklerde görüyorsunuzdur. Onları da sirkeli suyla güzelce bir temizleyeceğim. Cam kapağını aynı şekilde parlatacağım. Ondan sonra da içine bazı şeyler ilave ederekten çalıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuralarda bakın şöyle beyazlıklar oluyor. Tüm lastikte ister istemez. Onlara da şöyle sirkeli su sıkıyorum. Şimdi güzelce temizleyeceğiz buraları.
Aralarını da açıyorum arkadaşlar. Bazen bu makinalarda ister istemez koku yaratabiliyor. Bu yüzden temizliğe dikkat edin. Bir çamaşırlardan dolayı bir koku oluşuyor nedense. Şöyle tüm bir alayım. Şurayı da alayım. Evet. Şimdi şu kapağı da parlatacağım. Önce bezimi bir yıkayıp geliyorum arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar buraya da az bir şey sıkacağım. Şu ıslak bezimi alıyorum önce bir. Burayı zaten elimde bezim buranın ayrı var. Ee, onunla zaten her çamaşır çıktıktan sonra ben ıslak bırakmıyorum. Şöyle aldığım zaman oluyor. Ama dediğim gibi size çekmek için bir, bir buçuk haftadır hiçbir şekilde silmedim arkadaşlar. Bayağı bekletsek demek ki fark edecek. Şöyle. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi benim kullandığım, sürekli e, makinenin içine kullandığım şu şekilde, sizin kiloyla varsa elinizde o daha iyi olur. Ben paket alıyorum. Karbonat şu an elimde de bunlar var. Böyle bir buçuk paketini e, içine dökeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde karbonatı güzelce döküyorum. Şunun birazını daha dökeceğim. Diğer yarısını da e, deterjan kısmına dökeceğim arkadaşlar. Hatta tümünü dökeyim ben buna. Evet. Şu şekilde arkadaşlar bunu da buraya kullanayım. Şöyle. Evet. Arkadaşlar şimdi burayı kapatıyorum. Buraya da e, diğer üçüncü bir paketim vardı. Şu bölüme çok hafif yine döküyorum. Yarısı kadar. Şöyle yeter.
Şimdi çalıştıralım. Ee, ben hangisine atayım? Genelde dokuza atıyorum. Ee, pamuklu ekonomik iyice temizlesin diye. dokuz. Ee, üç saat on beş dakika diyor. altmışta normalde, e, binde devir oluyor sanırım. Öyle diyebiliyorum. Bu şekilde kendi ayarladığı şekilde bırakacağım. üç saat on beş dakika güzelce durulanacak. Makine temizliğim bu kadardı. Şimdi deterjan dolabımıza geçebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an açının böyle olduğunu kusura bakmayın. Gerçekten e, burası yüksekte kalıyor biraz. Altıma tabure aldım. Size çekebilmek için ve hızlı bir şekilde burayı hemen toparlamam lazım. Burası benim e, çamaşır makinamın üst bölümünde üç tane raf var arkadaşlar. Buraya işte stok yaptığım, lazım olan temizlik malzemelerim, her şeyim burada. E, şimdi burayı hep birlikte düzenleyelim. Bakalım nasıl sığacağım arkadaşlar. Daha da alışverişe gitmemiz lazım. Eksik birkaç bir şey var. Bakacağım işte biten olursa ilave edeceğim, atacağım, yerine koyacağım vesaire. Şimdi burayı yapalım. Bez arasına bunu tavsiye ederim size. Bayağı köpük şeklinde çıkıyor ve bembeyaz yapıyor. Bu bitmek üzere. Şu bir tanesine yedek almıştım. Domestos'ta e, bu çok az kalmış. E, ultra yoğun gürdal, güldal olması lazım. Evet. İkisini de kullanıyorum. Hangisini alırsam. Çok fazla kullanamıyorum alerjiden dolayı. Şöyle ikili satılıyordu bunlar da tüm yüzeyler için. Biri beyaz sabunlu, biri bahar ferahlı. Ben en çok bunu sevdim. Ee, bundan bayağı üç tane falan tükettim. Bu hala tüm bir şekilde duruyor. Çok sevemedim açıkçası. Şöyle de bir tane paslanmaz çelik yüzey jel aldım. Parlatıcı etkili. Evet, bunun e, şeyi güzel, kuvveti hepsi güzel ama bunu aldıktan sonra hemen kullandım. Önüme bir şey daha denk geldi. Onu da göstereceğim size. Nerede o? Evet, burada. Kesinlikle bu arkadaşlar. Yani Domol'un ürününü diyorum. Başka bir şey demiyorum. Rossmann'dan alıyorsunuz. Ee, orada bulunuyor. Her şeye çok güzel oluyor. Ben lavabolun hani açma kapatma yerine bile bunu kullanıyorum. Pasparlak yapıyor. Su lekesi asla tutmuyor. Benim en çok dikkat ettiğim şeylerden biridir. Bu da bu şekilde.
Şöyle bir tane cam sil almış eşim. Ee, bu arabaya kullanıyor ama arabaya da yeni bir şey buldu. O yüzden böyle kaldı bu. Bunu da şuraya koyacağım. Benim hep kullandığım böyle çok e, nasıl diyeyim yüzeysel alacaksam bu silikonluyu kullanıyorum. Herkeste olan silikon A yüz birde BİM'de var. Bu benim cam temizleyici. Günlük böyle toz almaya falan güzel oluyor. Ama sürekli yapacaksam, eğer uzun süredir yapmıyorsam sirkeyle bir önceki videomda hani karışım göstermiştim. O şekilde yapıyorum. Daha sonra Domol'un şöyle V C Aktif temizlik köpüğü var. Bunu da öneri olarak almıştım. Kendim memnun kaldım. Yani çok güzel bir ürün. Köpük olarak çıkıyor zaten. Şöyle size kapağını da gösterebilirim şu şekilde. Ben memnunum yani. Bunu sürekli alacağım bundan sonra. Şurada bir tane e, antik geleneksel e, doğal zeytinyağlı sabun var. Bunu değil, e, ferahlatıcı var ya bir tane mavi, biliyor musunuz bilmiyorum, Duru'nun. Onu kullanıyoruz. Hani evlendiğimizden bu yana iki yıldır. Bunu da böyle bir almışız yani, duruyor dolapta hep sürekli. Daha sonrasında şöyle içinde bayağı az kalmış Fairy'nin e, bulaşık deterjanı. Bir tanesi de lavabolığımın orada. O da dolu bir şekilde. Onu şu an kullanıyorum. Bunu da bitince doldurayım. En son atayım. Hatta ben bir bakıp geleyim buna. Arkadaşlar e, baktım Fairy'm bitmiş. Ama şöyle bir tane büyük boy yeni depolamıştık. İyi oldu bakın. Böyle oluyor. Yani bittiği anda hemen aa varmış diyorum. Sonra alışverişe çıktığımda yedeğe bir tane atayım diye koyuyorum bu şekilde. Bu da burada dursun. Şöyle de eşim e, ekonomik, süper ekonomik olan Pril'i almış denersen diye. Bunu da başlayacağım Fairy bittikten sonra. Burası da e, bu şekilde deterjan bölümü oluyor arkadaşlar. Şöyle e, önünü kapatacağım artık. Nasıl söyleyeyim? Verner'in kalıcı parfüm yumuşatıcı olarak bunu kullanıyorum şu anda. E, Bingo'nun kırmızısını kullanıyorduk bir senedir. Artık sıkıldık, hani bir değişiklik olsun diye bunu beğendi eşim de ben de. Bunu da şöyle koyayım sürekli elimin altında. Şöyle de hatta bitti e, alışverişte bu tekrar alınacak. Şimdilik küçük boy yedekte vardı. Daha sonrasında arkadaşlar şu şekilde size gösterebileceğim doğal zeytinyağlı sabun. Eyüp Sabri'den vazgeçemiyoruz. Eşim gene bunu depolamış. Bir tanesi de şu an lavaboda. Ee, bunu da depo olarak şuraya koyacağım artık. Buraları da değerlendirmem lazım.
Hatta şu Fairy'yi de, yok Fairy dursun burada. Şu Eyüp Sabri Tuncer'in Okyanus olanı. Bu da çok güzel kokuyor. Şöyle bir tane eşim aldı. Bir tane daha almış. Bunu da bakın şu şekilde kullandık. Bu da çok güzel. Aynısı zaten. Ee, sürekli kullanıyoruz bu sabunları. Bilmiyorum, sabunla kokuya karşı, temizliğe karşı güzel kokular bizi mutlu ediyor yani, öyle söyleyeyim. Bu da az kalmış. Şimdi dediğim gibi şu zeytinyağlıyı kullanıyoruz. Sık sık değiştiriyorum ben bunları. Aşağısı karman çorman arkadaşlar. Şöyle, aslında bunu bu şekilde koysam mı bilemedim. Bu altılıydı. Altılı bir paket. Blendax'ın eşim kullanıyor bunu. Gene zeytinyağı özlü olanını böyle kendisine bayağı bir stok yapmış. Bu şekilde durması benim hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Az önce de sığdıramadım zaten peçeteleri. İki tanesini lavabonun altına da ben ayarlıyorum. Hemen kolaylık oluyor almaya mutfağa. Oraya da götürdüm. Şimdi burada üç tanesi dışarıda kaldı. Artık yapacak bir şey yok. Bunları da koyayım. Şu şekilde. Bilmiyorum, siz de böyle misiniz arkadaşlar? Yani her şeyi ikişer ikişer mi alırsınız yoksa kullanıp biter öyle mi alırsınız? Aslında buna biz şeyde başladık. Yani sabunda, el sabunlarını sürekli değiştirmeye başladık. Çünkü bunun bitmesini beklediğin zaman e, gerçekten sıkılıyor insan. Bilmiyorum, biz öyleyiz yani. O yüzden e, her çeşitten alıyoruz. Biraz şu kadar kullanıyoruz, diğerine geçiyoruz falan. Bize bir değişiklik oluyor. Biz mutlu oluyoruz o yüzden. Ondan sonra baktık her şey e, ikişerlenmeye başladı. Şöyle bir tane var. Arttı. Onu nereye koysam ki acaba? Şuraya sığacak sanırım. Evet. Şu şekilde oldu. Şöyle bir tane e, toparlayıcı mı, düzenleyici bir şeyim vardı. Bunun içinde de işte bunu aslında ben e, sirke katıyorum ve parlatıcıyla karıştırıyorum. En ufak bir çaya, bir leke, bir damla bir şey halıya düştüm. Hemen fıs fıs yapıyordum. Bu gene dursun arkadaşlar. Ben bunu çünkü sürekli kullanıyorum elimin altında. Hatta bunun içine şimdi biraz sirke katalım. Parlatıcım bitmiş. Makinem uyarı verdi. Onu da artık alışverişte depolamam lazım. Hiç yok. Şu şekilde. Bayağı kullanışlı oluyor benim için. Elimin altında seviyorum. Bu da burada dursun. Sirkemi de kapatayım.
Şöyle de peçetem var. Bunu da şöyle koymak zorundayım artık. Çünkü ekstra o benim için. Şöyle de e, dedim size züccaciye alışverişini. Bunu daha henüz kullanmadım. İnşallah e, bunu da kullanma fırsatım olacak. Şu telaşı bir atlatalım, yoğunluğu bir atlatalım. Bunu da çekeceğim arkadaşlar. Bunu en üstte mecbur bu şekilde koymak durumundayım. Bunu da olmazsa e, Gülizar anneme vereyim ya da aşağı mutfakta kullanırız. Böyle arkadaşlar. Şimdi aşağıyı göstereceğim size. Her yeri dağıttım bu arada. Burayı görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yapalım. Hı. Şurada bir tane poşetim var. Büyük. Neden var bilmiyorum. Burada işte şey toz deterjan kullanıyorum ben. O var. Arkadaşlar sizi şöyle biraz indirdim. Ee, hepsini görün diye. Şurada toz deterjanım var benim. Sürekli şu arkadakini buna boşaltıyorum. O yedekte. Dediğim gibi Hindistan cevizini seviyorum. Eşim böyle bir tane hata yapıp büyük boy sabun almış bize. Hepsi dediğim gibi yarım yarım. Bunu da inşallah bitirmeyi hedefliyorum. Bitiremedik henüz. Burada sürekli bulunan beş altı şişe bulunduruyorum. Sürekli biten bir şey beyaz sirke. Evimde çok fazla kullanıyorum. Burada yine bir stok göreceğiz arkadaşlar. Şöyle. Ee, bu mister Massey'nin e, nasıl diyeyim, toz bırakmayan bu koku. Yani pembe olanı kesinlikle yüzey temizleyicisini alın arkadaşlar. Çok seviyorum ben. Bunu sildim ve ev böyle tertemiz kokuyor. Çok hoşuma gidiyor. O yüzden bunu da böyle iki tane almışız. Bu da hatta yarıda bitmek üzere. Şimdi burayı düzenleyeceğim. Aslında şunu çırpsam çok iyi olur. Toz deterjan ister istemez dökülmüş. Bunu tekrar serdim. Burada bir tane e, tatilden dönerken aldığımız nazar boncuğumuz var. Bunu hep buraya koyuyorum.
Evet arkadaşlar, buranın düzenini de bu şekilde yapıyorum her zaman için. Şöyle tekrar göstereyim yukarıyı da. Böyle e, peçeteler daha yoğunlukla, el sabunları yukarıda. Burası full deterjan. Burası da işte toz deterjan, çamaşırlığa hemen yakın olan yerde işte el sabunu ve yüzey temizleyicilerim burada. Bu şekilde benim dolabım. Kullandığım deterjanlar böyle. E, bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi lavaboluğumun üstünü yapalım istedim sizinle. Böyle bir haftada bu hale geliyor arkadaşlar. Üst bölüm eşimin, alt bölüm benim de, hepsi birbirine girmiş. İşte burası karışmış falan. Şimdi buraları düzelteceğim sizinle birlikte. Ee, çok fazla soruluyor işte düzen nasıl yapıyorsun, neler kullanıyorsunuz, memnun kaldıklarını gösterir misin gibisinden. Şimdi onları göstereceğim size. Zaten çamaşır makinemizi de temizledim. Ee, çok içime sindi. Sırf sizin, size çekeceğim diye aslında da bu kadar beklettim her şeyi. Normalde hep elimin altı olduğu için ben buraları sürekli temizliyorum. Sürekli yerlerini düzeltiyorum. Ee, ama e, şunu da söylemek istiyorum. Şöyle ki e, benim lavabolum banyoda yok. O yüzden e, normal banyoluğun üstünü şöyle şu şekilde e, kapaklı bir şekilde yaptırdım. Aynalı, e, normal dolap gibi açmalı değil benimki. Fazla e, misafir geldiğinde fazla göze çarpmıyor o yüzden. Burada da arkadaşlar e, bunlar neden burada diyecek olursanız eşimin sürekli kullandığı işte spreyler var alerji için, benim eşimin birlikte kullandığımız. Onları da o köşeye koydum. Şurada da parfümü kalmış. Bunu aslında Elsiva'dan çok küçük denemelik aldık. Ee, işte iki yüz milimlik bir şey. Hoşuna gitti. Şimdi büyüğünü arıyoruz. Bulamadık daha henüz. Şurada bir leke var arkadaşlar, görüyorsunuzdur. Bu hiçbir şekilde çıkmıyor ne kullandıysam. O yüzden oranın kusuruna bakmayın. Şöyle pamuklarımı koyuyorum ilk başta. Çünkü e, makyaj yaptığım zamanlar, hatta yedeğini de şöyle koyayım. Şu şekilde durabilir. Aynen öyle. Şu şekilde dursun. E, işte makyajı temizlemek için Garnier'in şunu kullanıyorum. Çift bazlı olanını. Şöyle göstereyim. Ardından da sürekli e, yüz yıkama köpüğünü kullanıyorum. Nivea'nın, çok memnunum. Tavsiye ederim yani. Normal ciltler olanı var bende. Ee, ekstra işte iki haftaya bir kullandığım kömür maskesi. Daha sonra e, Dove'un şu şekilde salatalıklı deodorantı var.
Yine e, biri bitmek üzere, birinde yedekledim şu şekilde. Koltuk altı rolünü. En çok sevdiğim Eyüp Sabri Tuncer'in şu Japon kiraz çiçeği kolonyasına bitiyorum arkadaşlar. Çok güzel. İşte herkesin bildiği yılların e, Celebri diye okunuyor sanırım. Şu şekilde. E, hatta dur kutusunu göstereyim. Yedeği de burada. Nedense bizde bir yedekleme var arkadaşlar. Zaten görmüşsünüzdür az önce de. Daha sonra şu e, Lamonde diye bir tane parfüm var. Bunu biraz sevdim arkadaşlar. Çok fazla denemek için almıştım zaten. İşte Arkonem'in Hindistan cevizli yağını kullanıyorum ben. Hindistan cevizi kokusuna bayılıyorum. Ama e, eşiminki şey zeytinyağlı. O kokulu şeye çok fazla takılmıyor. E, zeytinyağlı olmasını tercih etti. Onu da kullandı. Biz kremi çok kullanıyoruz. O yüzden bu kadar büyük aldık. E, benim dudaklarım çok fazla çatlıyor. İlla ki görmüşsünüzdür. Şöyle göstereyim. E, Bepanthol'ün e, dudak bakım kremi var. Bu sürekli elimin altında olmasını istediğim. Daha sonra şöyle e, Blistex diye okunuyor sanırım. Med Plus diyor. Şöyle iki tane çantama atmalık yine dudak nemlendiricilerim var. Şöyle yapalım. Benim rafımda bu kadar. Ama çok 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 nadir. Yani bir kereliğine aslında almıştım. Aseton lazım olmuştu. Oje için almamıştım. Başka bir şey için almıştım ve hala duruyor. Yani lazım olur belki diye. Oje kullanmıyorum zaten arkadaşlar. Bunu da şöyle koyayım. Ee, ama benim düzen takıntım var dediğim gibi bu taraftan aşağıya doğru gittiği için burayı da şimdi tekrar düzelteceğim. Siz hızlandırılmış şekilde izleyin, olur mu? Bu arada aşağıda unutmuşum arkadaşlar. Şu nem terapisini de çok fazla kullanıyorum. Aloe veralı olan, su bazlı olanını. Ee, çok tükettim. Bu belki beşinci altıncı şişem falandır. Tavsiye ederim bunu da. Ya şu üçlüyü sırayla yapıyorum açıkçası arkadaşlar. Başka hiçbir şey cildime kullanmıyorum zaten. Şurayı da hemen şöyle yaptık mı? Tamam. Bir burun spreyi daha. Arkadaşlar zaten en çok kullandığımız diş fırçası ve diş macunu olarak Colgate'ini kullanıyoruz. Bunu çok kullanıyoruz. Bunu sürekli alıyoruz yani. E, İpana'nınkinde indirimdeydi ve e, denemek istedim diş etleri hassasiyeti için olduğu için. Bunu da daha öncesinde Watsons'ın e, bir diş macunu. Bunu da denemek için almıştık arkadaşlar ama çok fazla güzel değil. O yüzden kullanmıyoruz aslında.
Bu da dediğim gibi bitmek üzere. Diğer iki tanesi de yedekte. Bunlar da dediğim gibi sirkeli sular. Benim şu şekilde kullandığım, gözlük kullanan arkadaşlara tavsiyem, ben bunu çok sonradan buldum aslında, öyle söyleyeyim. Şöyle gözlük mendil tekli bir şekilde. İçinde bir sürü var. Şöyle göstereyim. İçinde bir sürü var ve e, hani çok kurtarıcı oluyor benim için. Gözlük kullanan arkadaşlar beni anlıyordur. Gün içerisinde en ufak elim bile değse hemen e, bulanık görüyorsunuz. O yüzden bende takıntı oldu. Artık bunlardan kutu kutu alıyorum. E, deposu yatak odamda. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir tane organizerim var. E, makyaj için aldığım. İşte şu pamuklarla birlikte kullandığım. Kulak çöpümüz de bitmiş. Onun da deposu vardı. Alışverişte de zaten almıştık. Diğerleri deterjan yerinde gördünüz zaten. Şimdi bunları da bunu aktarayım ben. Ondan sonra bitmiş olacak. Şu şekilde arkadaşlar dolduruyorum bunu da. Bunu da buraya koyalım. Ee, gene arttı. Bunu ben e, kaldırayım arkadaşlar. Buradan şu an bu görüntü e, bozmak istemiyorum. Şöyle çeyizimde aldığım e, bir set vardı arkadaşlar. İşte sabunlu, e, deterjanlı, diş fırçalı vesaire oluyor ya. Bunları da bu şekilde almıştım. Bunu burada kullanıyorum. Diğerlerini kaldırdım. İşte banyoluğumda şu şekilde sabunluğum var. Bu sabunluk dediğim gibi sürekli değişiyor benim. Eşim de çok seviyor. Mesela şöyle bir tane aldık geçen. Bunu nereden aldık hatırlamıyorum ama dışını çok sevdi eşim ve bu yüzden aldık. İçi de güzel çıktı. Böyle sık sık bunu değiştiriyoruz ben, biz nedense. Kürdanı da şuraya koyduğum zaman burası böyle arkadaşlar normalde. Az önceki halinde gördünüz zaten, dediğim gibi sürekli karışıyor. Ve e, çok fazla dışarıda vakit geçiriyoruz biliyorsunuz çalışmadan dolayı. İkimiz de dışarıdayız ve e, vakit bulamıyorum. Haftada bir kere bu şekilde düzenliyorum. Bir hafta bizi idare ediyor. Burası da böyle oldu arkadaşlar.